Canlarım, güneşli günlerime hoş geldiniz. <laughs> Bugün biraz geç açılış yaptım. Saat şu an sanırım dört. Mantı yapıyorum. Bir yandan da yoğurdumun sarımsağı nasıl olmuş diye bir test ettim. <laughs> Tam da açılış yaparken ağzımda yoğurt vardı, kusura bakmayın. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız çok iyiyiz. Minibüs geçti. Bugün biraz geç açılış yaptım. Ee, Güneş'le ilgilendim. Artık şöyle bir karar aldık. Ben Güneş'le Almanca konuşuyorum. Babası Güneş'le İngilizce konuşuyor. Ee, eğitici videolar açtık. Birlikte zaman geçirdik Güneş'le. Neden çekmedim onları bilmiyorum. Ha, niye çekmedim? Çünkü YouTube'dan indirdiğim için telif almamak adına e, burada paylaşım yapamıyorum. Çünkü arka taraftan onların sesi geliyor. Bu sefer de telif cezası geliyor bana. O yüzden e, bir de tamamen Güneş'e odaklanmam gerektiği için e, video açılışı yapamadım. Şimdi Güneş babasıyla içeride oynuyor. Ben mantı yaptım. E, vallahi canım çok istedi. Ne zamandır yapmıyordum. Kızıma da şöyle sebze çorbası yaptım. Onu içireceğim. Bize de mantı yaptım. Evimi temizledim yine. Günlük rutin işler işte. Bir kadın ne yapar ki bütün gün evde? Kar manzaramızı göstereyim. Hala karlarımız duruyor. Gitmedi. Ne zamana kadar duracak onu da hiç bilmiyorum. Bu akşam çıkar mıyız dışarı onu da bilmiyorum. Şimdilik durum böyle. Ee, bakalım bugün neler yaşayacağım birlikte. İzleyin görün anacığım.
Daima diğerlerinden biraz farklı hissettim. Ve her aykırı tipin yapacağı gibi yaptım. Tuhaf filmler çektim.
İzle anneciğim, beraber izliyoruz aşkım.
Pek çok nedenden ötürü diğerlerine uyum sağlayamadım. Ama filmler hayatımda hep vardı. Pekala Aaron, elli sekiz yaşındasın, azılı bir suçlusun ve kaybedecek bir şeyin yok. Başla.
Olamaz. Köpek polis.
Tamam demiştim, benim saçımı ısırıyor.
Saçımı ısırıyor diyor, bu da bacağımı ısırıyor.
İşte bu en zor kısmı. Vitesi hemen üçe düşür. Debriyaj.
Acele et. Mola yeri görürsen acil tuvalete gitmem gerek.
Evet, al sana boş şişe, ne yapacağını biliyorsun.
Yok.
Ne yapacağız? Baba, yapman gereken
Ay film açtık, ailecek izliyoruz.
Sadece sağ ayağını Şimdi Kate tekrar et.
Daha doğrusu Yıldırım'la biz izliyoruz. Güneş şımarıklık peşinde.
Dağa çıkacaksın.
Daha çok.
Bir de bana diyorsunuz ki çocuklara televizyon izletmeyin. Güneş zaten izlemiyor ki. O kadar da güzel bir film ki. Keşke izlese de biz de biraz rahat etsek.
İşte vitesli araba böyle kullanılır.
Ne?
Alo.
Muhteşemdin baba. Tıpkı ağır seçim James Bond gibiydin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Yani James Bond benim çelimsiz halim diyebilirim.
Harika bir filmmiş. İzlemek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim.
Baba.
Ee, çok güzel aile animasyon filmi. Ailem Robotlara Karşı filmin adı.
Tamam hadi biraz acele et evlat.
Kapıyı her
iki bin yirmi iki yapım.
Hadi dünyanın sonu geldi.
Gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim yani.
Sadece bir şeyler okuyordum.
Bak bunu duyduğuma hiç sevinmedim.
Tamam çocuklar, gözümün gördüğü oyunu oynayacağız. Gözümün gördüğü yanan bir pankekçi. Üzücü ama kokusu akla zarar.
Ama zaten orada şeyler var yani bilgiler var.
Ne kadar hoş değil mi Mark? Seni dizginleyecek sinir bozucu ilişkileri yok. Hepiniz sadece peşinden gidiyorsunuz, birine de
Çok acıdı. Çok acıdı, çok acıdı, çok acıdı.
Evet, uçuşa hazır mısın?
Diyorlar ki ısırdığı zaman tepki verme.
Hala anlayamadım.
Tepki vermezsen bir daha yapmaz.
Her zaman yaptığını yap ve ağzını Var.
Nasıl tepki vermeyeyim? O kadar acıtıyor ki yani. Nasıl tepki vermeyeyim?
Ne?
Of.
Merhaba, hoş geldiniz ahmak insanlar. Mola bir
Bana o kadar bağımlılık yaptınız ki <laughs> çekim yapmadan duramıyorum. Çekim yapmayacağım demiştim. Çünkü ben bugün yine çekim yapmayı unutmuşum. O kadar yoğunum ki iki gündür. Yani, e, Güneş biraz rahatsız. Aslında halsiz değil. Ateşi falan yok çok şükür ama arada bir öksürüyor ve sol burnu akıyor. E, ne bileyim onunla ilgilen <clears throat> onunla ilgileniyorum. Bu aralar biraz fazla kuduruk oldu. Çocuk kardan dolayı dışarı çıkamıyor çünkü. Çok bunaldı, çok sıkıldı. Ee, biraz böyle zor iki gün geçiriyoruz ailecek. Ee, o yüzden çekim yapamıyorum. Dün de söylediğim gibi Instagram storylerine daha çok ağırlık verdim sanırım. Buraya çok adapte olamadım iki gündür. Ama yarından itibaren inşallah yine eskisi gibi uzun videolar paylaşabilirim. Bugün Yıldırım'la da konuştuk. Güneş bugün bayağı huysuzdu. Ee, çok haklı. Sıkılıyor çocuk tek başına. Sürekli annesini babasını görüyor. Kimseyi görmüyor bizden başka. Kardan korktuğu için dışarı çıkartmıyorum. Bir de çok soğuk olduğu için burnu da akıyor zaten. Ee, hasta olsun istemiyorum. O yüzden çıkartmıyorum. Ama ne olursa olsun yarın, e, çıkaracağım. En azından şöyle bir yarım saat falan bir yürüyelim. Kendine gelsin.
Ay, çok yorgun hissediyorum kendimi. Çok böyle halsiz hissediyorum. Ee, çok uykum var. Böyle yani bitkin hissediyorum. Zaten yüzümden de anlaşılıyordur. Sanırım biraz da bu sebepten dolayı da iki gündür e, gelemiyorum. E, kaliteli iki gün kaliteli çekim yapamadım ama bunun telafisini edeceğim. E, bugün de böyle olsun. Yine beş dakikalık on dakikalık bir video oldu bu da dünkü gibi ama ne yapalım, bugün de böyle olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni bir günde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.